Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ocağımızı doğalgaza dönüştüreceğiz. Normal tüplü ocağımız doğalgaza dönüştüreceğiz. Öncelikle doğalgaz hortumunu şu şekilde buraya bağladık. Köpüğümüze baktık. Herhangi bir kaçak yok. Şu şekilde kontrolümüzü yaptık. Şimdi ocak memelerini değiştirebiliriz. Tamam. Şimdi ocak mememizde yüz altı, yüz altı, doksan ve yüz otuz dört var. Bunlar delik çaplarını gösteriyor. En büyüğü yüz otuz dört. Hemen bununla başlayalım. Evet. Bu tamam. En küçük. En küçük doksan. Bu da tamam. yüz altı, yüz altı. İki orta ocak. Şöyle yakın. Buradaki memeyi değiştiriyoruz. Çıkardık. Şu şekilde yakından ucunu çıkaralım. Bu da tamam. Son olarak diğer orta ocak aldık.
Böyle sıkıyoruz. Şimdi ocaklarımızı takalım. Orta ocak. Bir ocak. Evet arkadaşlar, bu şekilde gazlarımızı verdik. Ocaklarımız şu anda doğalgazda çalışıyor. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.